Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethinden sonra şehirde inşa ettirdiği ilk sivil yapılardan biri olma özelliği taşıyan Çinili Köşk, günümüzde İstanbul Arkeoloji Müzelerinin müze binası olarak hizmet veriyor. Türk İslam süsleme sanatlarından Çini'nin gelişim sürecini gözler önüne seren ve en yetkin örneklerini barındıran Çinili Köşk Müzesi'nde iki bin civarında eser sergileniyor. Yapımı bin dört yüz yetmiş ikide tamamlanan köşk, iç tasarımında ve cephe süslemelerinde kullanılan çok sayıdaki çiniden dolayı bu adla anılır. Ayrıca binanın çeşitli unsurlarında İran'ın Kaşan şehrinde üretilen bir çeşit çini olan Kaşi'nin kullanılması nedeniyle buraya Kasr-ı Kaşi de denir. Topkapı Saray kompleksi içinde ana binaların oluşturduğu alanın hemen dışında yer alan yapı, tarih boyunca çok kez tadilat geçirir. Köşkteki kitabeler binanın dördüncü Murat devrinde önemli bir restorasyona uğradığını gösterir. bin yedi yüz otuz yedideki Büyük İstanbul yangınından etkilenen Çinili Köşk'ün ahşap unsurlarının yanmasından sonra bugün köşkte yer alan on dört sütunlu, iki tarafında merdiven bulunan revak, birinci Abdülhamit tarafından yaptırılır. Bir süre kuruluş dönemindeki adıyla Asar-ı Atika Müzesi, bugünkü ismiyle İstanbul Arkeoloji Müzelerinin Roma, Yunan ve Bizans eserlerini sergilediği seksiyon olarak hizmet veren Çinili Köşk, bin dokuz yüz ellilerin başından bin dokuz yüz seksen bir yılına kadar Topkapı Sarayı ve Fatih Müzelerinin idaresinde kaldıktan sonra tekrar İstanbul Arkeoloji Müzeleri bünyesine katılır. P T T'nin bin dokuz yüz elli iki Viyana baskısı posta pulları serisi içinde kendine yer bulan Çinili Köşk, bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tablo serisi içinde ressam Eyüplü Cemal'in tablosuyla bir kez daha posta tarihine girer. Tablonun aslı ise İstanbul Resim Heykel Müzesi'nde sergilenmektedir.